Gençler siz? İzmir, Mersin, Adana, Ankara. Hoş geldiniz. Nasıl organizasyon?
E, dünya üzerinde unutulmaz anların başkentliğini yapmakta. Bakalım neler geliyor.
Yok, oyundan düşme yok arkadaşlar.
seksen iki canı düştü, şaftaya doğru düşen Mehdi.
B C'ye bas.
Bu noktada Church ile karşı karşıya geliyor ve kill alan isim Church. Bu fight sonrasında Mehdi kaybeden isimlerden olurken Hiko sonrasında Church bir kill daha görüyor Pomerel.
Tuvaletin içinde var. Tuvalet A'ya kaçtı, A'ya kaçtı.
Veda eden isimlerden bir tanesi oluyor bu roundda, bakalım devamı nasıl geçeceksin. Zrenik burada bir kill kazanabildi Gani ile birlikte fakat geriye doğru çekilerek şu anda e, bir rotasyon belirledi.
Git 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 Eray. Daldım canım az.
O noktaya kill alırken Robus'tan bir var. Kaçıyor. İnanılmaz bir şekilde aradan görerek şu anda skoru ee, bir geldi Robus'tan. İnanılmaz bir kill. İlk bıçak kill'i de görmüş olduk fakat ne yazık ki B-side, A-side ee, gibi cümleler kuramıyor. Tabii bizler sergi o noktada Church'le karşı karşıya kaldı ve bu fight kazanan isim Kolay olurken ikinci kill de geliyor bu noktada. Kaçıyor ama tam da noktasındaydı. Geriye doğru bir rotasyon gelecektir. Alışkanlık işte. Gelebilirim bu noktada ama Dante dur diyen isim olurken Mehdi Dante'yi alan isim oluyor ve skor üç bir. Kaçu şu an stabil bir şekilde piklemeye devam ediyor. Üstünde A W P'si tabii ki de önemli bir ee, önem arz ediyor burada. Önemli bir ee, eşya demeyelim, önem arz ediyor diyelim, kullan. Biz buradayız, ümidi kesmiyoruz dedi Hiko. İnanılmaz bir oyun. Kişisel performansını devleştirdi adeta. Overpass'in beşinci roundunda. Florel'den güzel bir kill. Bir tanesi olurken Florel de Hiko'yu vurmayı başarıyor. Burada güzel bir kill kazanıyor. Hiko ile V S'si sonrasında ikinci kill buluyoruz ve kill vurmayı başararak ee, gelebilir. Florel. İkinci round Florel. Kaçıyor almayı başarısı oluyor. Ve uzak.
Elinize sağlık. Çok özür dilerim bu arada ya. Kusura bakmayın. Nazım'dan dolayı.
Sizleri de tebrik ediyoruz.
Ben Chat'ten yazdım sana. Kusura bakmayın, özür dilerim beyler tek tek. Kusura bakmayın.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Train'i kurtardık. İşte Overpass, yani çok fazla oynadığımız bir harita değildi zaten ama elimizden geleni yaptık. Yani son harita tamamen e, bu aksaklıklardan vesaire tamamen modumuz düştü. E, bu şekilde rakibimizi tebrik ederiz. Güzel fırsata çevirdiler.
Evet, biz de sizleri tebrik ediyoruz.
Öncelikle Sivas'a, Sivas Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ufak tefek aksaklıklar oldu. Olur. İlk turnuvası sanırım. O yüzden e, herkese herkese teşekkür ediyoruz. E, turnuva maça gelirsek de ilk map'i zaten takım olarak hiç oynamıyoruz. Turnuvalarda hiç oynamadık. E, diğer map'leri zaten kazanacağımızı biliyorduk. Son map'te rahat da yani üstünlükle geçti. Bizim için kolay dediğim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ellerine sağlık.
Bravo.
Türkiye'nin en genç belediye başkan yardımcısı, spor ve sporcunun her zaman yanında olan Sayın Ahmet Duman Beyler. Şimdi de ikincileri tebrik ediyor. Alkışlarınız için de çok teşekkür ederiz sevgili izleyiciler.
Adam tren nasıl yazıyor onu bilmiyorum. Teşekkürler, çok sağ olun. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. Çok güzel organizasyon.
İnşallah daha iyilerini hep beraber yaparız.
Daha iyi olur.
Ve Valorant turnuvasının galipleri Flame Reborn ve Krax Krax.
Mecnun Bey. Biz e, Sivas Belediyesi olarak e, sahanın her yerinde insanımıza dokunan, gençlerimize dokunan ve çağın, e, zamanın ruhunu yakalayan organizasyonlarla hem e, sporumuz, spor camiasına hem eğitim camiasında hem de gençlerimize hizmet etmekle mükellefiz. Hep söyledik. Belediyeciliği klasik belediyecilik anlayışından çıkararak şehrin ve zamanın ruhuna, beklentilerine, taleplerine uygun projelerle, e, projelere odaklanmak lazım. Ve bu projeleri oluştururken de bu işi bilenlerle, e, sahada karşılığı olan insanlarla, istişareyle yaptığımız zaman böyle güzel organizasyonlar çıkıyor. E, bu, bu noktada da bugün e-spor organizasyonunu şehrimizde ilkini gerçekleştirdik. Eksiğimiz, noksanımız, atladığımız hususlar olabilir, olmuş olabilir. Ama dediğim gibi biz zamanın ruhuna, zamanın beklentisine ki devir dijital çağ, artık buradaki sporcularımız biraz önce çok değerli rektörümüzle, müftümüzle, değerli kamu kurum ve kuruluş müdürlerimizle değerlendirdiğimizde ter döküyorlar mı dedik ve şöyle bir fikir çıktı. Beyin teri döküyorlar. Sonuçta e, fiziki olarak yorulmasalar da beyin yorgunluğu, beyin daha farklı bir alanda. İnşallah önümüzdeki süreçlerde daha geniş bir katılımla birlikte şehrimizi farklı alanlarda hem şehrimizin tanıtımını ve hem de başta Sivas gençliği ve spor, Sivas spor camiası olmak üzere Türk gençliğine ve Türk sporuna hizmet etme noktasında gerekli çalışmaları yapacağız. Ben de ilk defa izleyeceğim, ilk defa şahit olacağım bir organizasyon. Heyecanla sonucunu bekliyoruz. Bu projeye ve bu yarışmaya katılan yüz seksen takımımızı tebrik ediyorum. Aslında onlar böyle bir organizasyona katılarak bu işe inandıklarını gösterdiler. Başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki yılda bu yıldan edindiğimiz tecrübeyle birlikte daha güzel organizasyonlara Sivas'ta ev sahipliği yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bizim işimiz, gücümüz gençlik.
Duvar geldi. Başarılı da bir duvar olabilecek. İlerleyen süreçlerde Overdose'un ultisi gelmiş. Daha dördüncü rounddayız. My Fatih'ten iki kill. Üçüncü komboyu da almayı başarılı isim olurken bakalım neler gerçekleşecek. Hala spreyleri devam ediyor. Holo sol kısımda karşı karşıya gelirlerse sıkıntı çıkabilir. Sağ tarafa baktı. O kill'i de almayı başarırken bir es geliyor bu noktada ve Fatih inanılmaz bir oyun çıkarıyor. Harikulade oyun. Tam bir formda olduğunu kanıtlıyor bizlere bu noktada ve inanılmaz bir bela geliyor. Arada bir güzel bir flash geldi. İki Sage kapışması, iki Skye kapışması bu noktada Experimental'in lehine oluyor ve hemen Sage'den bir e, heal ya- e, help almayı başardı. Aynı şekilde Stroy şu anda A plant'a doğru izlerle, hızlıca ilerlerken Holo kurdu da vurmayı başararak şu anda iyice ilerleyecek ve Yıldız da geldi o noktaya karşı. Bakalım neler olacak. Bizler de merakla bekliyoruz. Şu anda Window bölgesinde Overdose'un olduğu gözlemlendi. Bu arada Wild orada kill alırken Experimental'de güzel bir kill aldı. Wild'in wallbang'i Hello'da alt etmeyi başaran noktalardan bir tanesi oluyor ve